Evet, hak yolcusunun bütün bütün ayara kapandığı, tamamıyla nefsaniliğe karşı gerilime geçtiği ve kendini huzurun gelgitlerine saldığı işte bu nokta marifet noktasıdır. Şimdi ilk merhale nedir gördük. Hangi nokta marifet noktasıdır? Bu da ikinci sınav sorusu. Hangi nokta marifet noktasıdır? Marifet noktası, noktanın sonsuzluğu hangi noktadır? Bunun da cevabını veriyor hocaefendi. Önce ayara kapanmak. Bütün bütün ayara kapanmak. Ayar kelimesi çok aslında önemli bir kelime çünkü yarın zıttı. Yar, ayar. Kalbi yara açabilmek için, orayı yarın meskeni haline getirebilmek için ayar düşüncesine kapanmanız gerekiyor. Ve nefsaniliğe karşı da metafizik gerilime geçmeniz gerekiyor. İşte Ramazan bunu da sağlıyor bize. Son 10 günün içerisindeyiz. Böyle geçtiğimiz bir yolculuk var. 10 günün iklimi var. Değerli dostlarım, bunları hasreten sizden rica ediyorum. Bizden uzak manalar olarak düşünmeyin, algılamayın ne olur. Bütün bütün ayar düşüncesine kapanmak, tamamıyla nefsaniliğe karşı metafizik gerilime geçmek hepimiz için mümkün, hepimizin talip olduğu şeyler. Ve kendimizi bunu başarabildiğimizde kendimizi huzurun gelgitlerine salıyoruz. Çekimine salıyoruz. Hani dalgaların gelgitleri var ya, biz de öyle dalgalanıyoruz huzurun içerisinde. Huzur, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olmak, ihsan şuuru. Kendimizi huzurun gelgitlerine salıyoruz. İşte kendimizi o huzurun gelgitlerine saldığımız nokta marifet noktası. İşte oradayız. Bize koordinatlarını bildir denildiğinde mana aleminden Rabbimiz bize koordinatlarını bildir dediğinde koordinatımız huzurun gelgitleri oluyor. Namazda oluyoruz, iftarda oluyoruz, sahurda oluyoruz, teravihte oluyoruz, mukabelede oluyoruz. Ramazan'ın içerisinde, yani huzurun gelgitleri içerisinde oluyoruz. İşte orası marifet noktası. Ve orucun açıcılığıyla vicdanımızda bir sezi, latife-i Rabbaniye ile o marifeti hissediyoruz. Bu nokta etrafında dönüp duran irfan yolcusu, başı bu noktaya ulaşana da arif denir. Şimdi biz kendimize ne diyoruz? İrfan yolcuları. Öyle olalım, duamız olsun.
Bu nokta etrafında dönüp durana. Burası irfan noktası ya. Burası, özür diliyorum, marifet noktası ya. O marifet noktası etrafında dönüp duranlara irfan yolcusu denir diyor hocaefendi. Şimdi biz de teravihlerimizle, sahurlarımızla, efendim mukabelelerimizle, gece uyumayışımızla, uyumayışlarımızla, gecenin koylarında ettiğimiz dualar, kıldığımız namazlarla ne yapıyoruz hep? O nokta etrafında dönmeye çalışıyoruz. Onlar kimlermiş? İrfan yolcuları. O noktaya ulaşan, yani biz etrafında dönüyoruz ama aramızda o noktayı ihraz edenler de vardır belki. Olsun inşallah Teala, Allah bize de nasip etsin. Onlara da ne deniliyor? Arif. Bir irfan yolcuları var, o nokta etrafında dönüp duranlar. Bir de o noktayı ihraz edenler var, onlara da arif diyoruz. Marifet mevzuunda söylenen sözlerin farklılığı istidat ve meşrep ayrılıklarından kaynaklanır. Şimdi marifet çok merkezi bir kavram olduğu için çok zengin bir literatür var marifete ilişkin. Fakat bu zengin literatür de cümleler birbirinden farklılık arz ediyor. Hocaefendi bunun meşrep farkı olduğunu söylüyor. Meşrep. Meşrep biliyorsunuz şerebe kökünden, yani su içme kökünden geliyor. Su içtiğiniz kaynak farklıysa kurduğunuz cümleler de farklı oluyor. Burada su derken mana suyunu kastediyoruz. Seyri sülük yaptığınız yol farklıysa, içtiğiniz mana suyu farklıysa kurduğunuz cümleler de farklı oluyor. Mesela Risale-i Nur talebelerinin kurduğu cümlelere bakın. O cümlelerden anlarsınız onların Risale-i Nur talebesi olduklarını. Ya da hizmet insanının kurduğu cümlelerden bu insan hizmet insanıdır diye tanımlayabilirsiniz. Kurduğu cümlelerin derinliğinden ya da kullandığı kelimelerden, literatüründen. Meşrep farkından kaynaklanıyor. Ama sadece meşrep farkı değil diyor hocaefendi. Bir de ne farkı var? Seviye farkı var. Seviye, herkes istidadına göre kuruyor o cümleleri. Kimileri marifeti sadece tecelligahta arıyorlar. Sadece marifeti şu yeryüzüne serpiştirilmiş olan cemal tecellileri içerisinde tecelligahta arıyorlar kimileri marifeti. Ve arifteki heybet hissini marifetin tezahürü sayıyorlar. Ariflerde bir heybet var ya, heybet ululuk karşısında sergilenen saygı ve korku hissine deniliyor. Bir azamet ve ululuk karşısındaki, bir azamet ve ululuk karşısında sizin kalbinize dolan o saygı hissi var ya, işte ona heybet diyoruz değerli dostlarım. Ve işte şu tecelligahta Cenab-ı Hakk'ın esma ilahiyelerini seyreden birisi o ululuk, o azamet karşısında heybet hissiyle doluyor.
Ve biz o heybet hissini marifetin tezahürü olarak görüyoruz onda. O insanda marifetin tezahürü olarak heybet hissini seyrediyoruz. Kimileri böyle tanımlıyorlar marifeti. Kimileri marifetle sekineyi birbiriyle irtibatlandırıyorlar. Sekinet duygusu var ya hani itminan, bizim sekine diye duamız var. Yolumuz için de çok önemlidir. Fetih Suresinde çok geçer biliyorsunuz sekine kelimesi. Kalbin itminanı, doygunluğu, kalbin zümrüt tepeleri arasında sekine makalesi de var biliyorsunuz. Bazıları da işte marifeti sekineyle irtibatlandırıyorlar. İlişki kuruyorlar sekineyle, kalbin itminanıyla. Ve onlar da değerli dostlarım, onlar da kendi meşreplerince sekineyi, öncekilerin heybet duygusunu bir marifet tezahürü olarak gördükleri gibi ikinciler de sekineyi bir marifet tezahürü olarak görüyorlar. Bir insanın davranışlarına hakim olan itminan oturmuşluğu. Ve kimileri evet onu masivaya bütün bütün kapanma şeklinde anlıyorlar. Masivaya bütün bütün kapanma şeklinde anlamışlar. Kimileri de onu ilahi tecellilerin gelgitleri arasında kalbin hayret ve hayranlıkları olarak yorumlamışlardır. Bu biz olabiliriz galiba bu ilahi tecellilerin gelgitleri arasında hayret ve hayranlık duymak. Tecellilerin gelgitleri arasında hayret ve hayranlık. Bu üstadın biliyorsunuz hayret ve hayranlık Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur'da kurduğu temel düzlemdir. Mesnevi Nuriye okumalarında da görüyorsunuz bunu. Varlık karşısında hayret ve hayranlık. Ve hayret duygusu Muhittin İbni Arabi'ye göre makamların en yükseğidir hayret makamı tasavvufta. İşte bazılarına göre de cilvelerin, tecellilerin gelgitleri arasında hayret ve hayranlık duymaya marifet diyorlar. Ve onların gözleri hayranlıkla dönüyor. Dillerinde sürekli zatını sena ettiğin ölçüde seni sena etmekten aciz olduğumu itiraf ediyorum sözleri oluyor. Bakın onların dillerinde la tuhsi sanaen aleyke ente kema esneyte ala nefsik diyorlar sürekli. Senin kendini sena ettiğin ölçüde ben zatını sena etmekten aciz olduğumu itiraf ediyorum sözleri dillerinde. O hayret ve hayranlıkla söylüyorlar bunu ve zuhur ve tecellilerin ağında onlar takdir solukluyorlar. Marifet ikliminde hayat cennet bahçelerinde olduğu gibi dupduru ve asudedir. Şimdi bir insanın düşünün, o insan ne olsun? O Marifet yolcusu olsun, irfan yolcusu olsun o insan ya da o insan arif olsun. İki durumda da o insan hayatı marifet ikliminde geçtiği için cennet bahçelerinde gibi dupduru ve asude, günahlara da kapanıyor ya, masivaya, ayara kapanıyor ya, bakın duruluk bu aslında. Bizim duygularımızı bulandıran şey masiva. Bizim kalbimizi büthaneye, yani puthaneye dönüştüren şey ayarı getirip o kalbin içerisine yerleştirmemiz. Dolayısıyla ayar düşüncesine kapandığımızda, masivaya kilitlendiğimizde, masivaya kapandığımızda ne oluyor? Artık biz dupduru hale geliyoruz. Duru akmaya başlıyoruz. İhlas da o ya, biliyorsunuz, ihlas bir şeyin katışından, bulaşından arındırılması anlamına geliyor. İşte öyle dupduru, öyle katışıksız, öyle şaibesiz, öyle bulaşıksız, öyle asude akmaya başlıyoruz. Ruh sonsuza ulaşma duygusuyla hep kanatlı oluyor marifet eri için. Hep kanatlı ruh, hep sonsuza ulaşma duygusuyla gönül de itminana ermişliğin, sekinete ermişliğin hazlarıyla bir çocuk gibi pür neşe, fakat aynı zamanda tedbirli ve temkinli. Bu tedbir ve temkin vurgusu kalbin zümrüt tepelerinin en önemli vurgularından bir tanesidir. Yani şatahatlara, yani taşkınlıklara düşmeme. Yani bala pervezane davranışlar içerisine, nefsin bala pervezane davranışlar içerisine girmemek, yani kulluk temkini içerisinde bulunmak. Bir taraftan pür neşe çocuk gibi ama bir taraftan da tedbirli ve temkinlidir. Allah'a emrettiği şeylerde isyan bilmez ve emrolundukları şeyleri yerine getirirler diyor Cenab-ı Hak Tahrim suresi 6. ayette. Kim bunlar? Ehli marifet bakın. Allah'a emrettiği şeylerde onlar isyan bilmezler. Bütün muhalefetlerini mutabakata inkilap ettirmişlerdir. Onlar Allah'a emrettiği şeylerde isyan bilmezler. Emrolundukları şeyleri yerine getirirler. Bu iklimde sabahlarlar, akşamlarlar ve meleklerle at başı hale gelirler. Duyguları tomurcuk tomurcuk marifete uyanır bu ruhların. Meleklerle at başı hale gelmek, Ramazan da bizi melekleştiriyordu, hatırlayın.
Bu yolcuların duyguları tomurcuk tomurcuk hale gelir. Yani açmaya hazırdır artık. Marifet tomurcukları, marifet çiçekleri vermeye hazır hale gelir. Duyguları tomurcuk tomurcuk marifete uyanmış bu ruhlar günde birkaç defa cennetlerin cuma yamaçlarında seyahat ediyor gibi yaprak yaprak açılırlar. Üstadın o imanın, cennetin lezzetini, çekirdeğini taşıyor iman dediği, bakın imanda bunu duyuyorsunuz, imanınızı marifete inkılap ettirdiğinizde o lezzet artık sizi cennete açan, sonsuzluğa açan bir lezzet haline geliyor. Yaprak yaprak açılırlar. Ve her an ayrı bir buğutta dostla yüz yüze gelirler. Dost burada büyük harfle, onunla hemhal olmanın hazına ererler. Allah'la dostluk etmenin, yani Hazreti Halilullah'ın ikliminde hullete ermenin hazzına ererler. Gözleri hak kapısının aralığında olduğu sürece her gün belki her saat birkaç defa visal neşvesiyle mestu mahmur hale gelirler. Günde birkaç defa namazlarda, günde birkaç defa namazlarda, belki her saat salat-ı daimi ile mestu mahmur yaşarlar. Gözleri hak kapısının aralığında olur daima. Her gün, her gün belki her saat visal neşvesiyle mestu mahmur olarak yaşar hale gelirler. Her an ayrı bir tecelliyle köpürürler.